Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G oynuyoruz ve P U B G'da yargı dağıtıyoruz. Ve yanımda Murat da var.
Ben gösterdim.
Dur bir dakika. Şu şeyi açıyorum. Yargıcı Deniz olacağız. Bir de yargıcı Murat. Hadi açalım.
Ben iki elimi bırakma gidelim.
Telefondan internet alıyorum. Bakın babamın telefonu. O şey sal. Zaten işte bu. Yargıcı Deniz olmaz zaman. Yargıcı Deniz tamam. Tabii ki de girdim lan, gir.
Ha.
Yoksa bok yalardık bok. <laughs> Evet, evet lan, internetsiz yaşayamayız değil mi arkadaşlar ya? Ay yanımızda. Senin ismin ne?
P U B G.
P U B G. Evet.
Salih boku.
Salih.
Şah, şah, Salih.
Lan araba geliyor. Bok olacağız. Araba boku. Araba iyi bir arabaya benziyor. Evet, P U B G aldım ya. P U B G oyunu alıyorum. Bomba gibi bir video. Video gelsin. Evet arkadaşlar, çok uzun sürdü yani. İyi ki videoyu duraklatmışım. Yani ya bu P U B G çok uzun sürüyor. Maç yedi saniye olsun. Lan acayip kasıyor, bu ne ya?
Bakıyor mu? Evet.
Kasıyor birazcık.
Salla telefonu.
Aa oyun var. La tablet bu. Niye sallayayım lan, o zaman düşer. Telefonu atmayacağım. Tableti. Ne telefonu ya? Varcom, Varcom. Markası Varcom.
Bakayım.
Lan bak.
No, şey, mobil mi oynuyor, light mı? Ya deli.
Mobil oynuyorum tabii ki de.
At at at.
Lan! Git lan buradan.
Hani o güzel. Ya çek. Adamın güzel mi?
Ay yalnız vurduğum için özür dilerim. Evli bir yere atlattırdım beni. <laughs> Ne yapayım? Ben evli yerleri çok seviyorum. Evi olan.
Beni sürdürtme.
Heh.
Sürdür, sürür mü?
Hayır. Ha?
Dur.
Ha?
Hadi gel P U B G'de yargı dağıtacağız oğlum.
Süreyim mi?
La bekleyin, sürmüyoruz biz size.
Gel bakayım bakalım kapıcı güzel mi oynuyor?
Gel.
Ama silah bulamazsam var ya ben bittim Enes.
Niye?
Ee, şey.
Çekiyor Salih. Benim. Video çekiyor.
Evet, video çekiyorum.
Yeri mi yükledin?
Neyi?
P U B G.
Bot.
Yok, yeni yüklemedim. Çok açtım ya, ben ne yapayım?
Ağaça atma kaçma bilmiyor.
Oo yeah, oh yeah.
O ne lan, tabanca mı al alabildi?
Evet, sis bombası. Daha bu kadar yani poh çıktı. O motosiklet kastı beni korur böyle.
Hı. Aha silah mı be? Hı, aynı silahtan çıkıyor hep ha. Aha şu kat çok iyi ha.
Hadi.
Bu değil.
Yürü git ya, bu evde bir şey çıkmadı. Bu bu fırlatılıyor ha.
Şeyler çok iyi. Yalnız şunları bir yerlerine sokuyorsun var ya, işte oralarda bekletiyorsun. Takım nerede ya diğer takım?
Ya bir şey diyeyim.
Türkiye mi onlar?
Hadi hadi.
Açayım mı sesi?
Burada da böyle sürüyor.
La baktım açık mı?
Takımla konuşacak mı? Aha adam.
Allah! Adam adam adam! Öldür! Geber! Lan ne oluyor lan?
Gel bro, gel bro.
Bot çıktım. Geber lan.
Tabancana.
Bot çıktım.
Tabancanı alsana.
Hani ne? Aa, buradaymış.
Ya bilmiyor tabancayı. Sık sık sık.
Geber lan. O, umarım bir şey çıkar lan.
Bak şimdi. Çıkıyor. Çok iyi silah çıkıyor. Bak şimdi teröristler dolar.
Şunu. Oh yeah! İşte bu. Buradan boş dönmedik. Alev gizli. Dur bir dakika. O önemli bir şey. Alev yapıyor değil mi?
Aa, şu silahı alırsan daha iyi.
Evet. Mermisini de doldurayım. Dol mermi.
Ha, öbürünkü ne oldu?
Öbürünki de işe yarar.
Oo, yalnız bu silahlar çok iyi. Dur.
Takımlarla konuşacak mısın?
Bu küçülmüyor mu?
Ya küçülüyor da. Evet. Küçülteyim bence çünkü.
Küçük. Biraz daha küçük. Çok. Ha, öyle.
Yok çok küçük ha.
O küçük.
Arkadaşlar e, şey ben video çekiyorum bu arada takımım. E, şey yani kanalıma abone olun.
Bot taklidi yapacağız.
Ne?
Bot taklidi.
Hayır, bot taklidi yapmayacağız. Ben hangisiyim? Aa şu, evet, yeşil olan. Dur bir dakika, bir şey var mı? Yok ya, can dolduracak.
Şey yap. Şey yapayım mı bir şey?
La aa bu şu çok biliyorum.
Salih
Deniz Deniz.
Ya yaptım ben.
Salih gel şuraya mı?
Ha.
Biliyorum. Aa dur. O burada her şey varmış.
Tamam dur. Sürme sürme dur ben.
La sürmeyin. O sargı bezi buldum. İşte bu be.
Deniz.
Oyun dondu.
Oyun donmadı.
Deniz. Deniz.
La Allah'ım yarabbim.
Süreyim mi?
Bu Deniz bu kötü tablet mi?
Yok sürmeyin.
Niye donuyor o zaman?
Bir kere sür.
La durun durun. Video çekiyorum.
Aha pompalı çok iyi ha.
D B S iyi mi?
Abi.
Hadi bakalım yargı dağıtın.
Bana ne veriyor lan sen?
Bilme diye. Min diye yapıyor.
Sargı bezi kullanıyorum. Allah bu kadar yeter. Ee, tamam.
Öyle diye yaptı, oynayamam ki. Bom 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 bom. Bak şöyle.
La yapma. Mermiyi boşuna kullanmayın.
Mermi değil o, öyle değil. Bak. Bak gördün mü?
Ya biliyorum onu.
Köpekli.
Köpekli.
Gene süreyim mi bir kere?
La sürmeyin bisiklet ya, bisikletime ne sövüyorsunuz?
O zaman e, Murat da sürmezsin.
Aha.
La o Murat'la videonun ilgisi yok ki. Pro oynuyor muyum P U B G'yi? Daha kimse öldü mü?
Kötü oynayın biraz.
Abi kişi.